Dersin.
Ne istiyordun?
Dilara göndersin.
Dilara istiyor ablası senden.
Ha Dilara,
Bir de Elif CP ile ablası daha önce sana mesaj atmıştık biz. Hatırlarsan belki de Fulde.
Hatırladım, hatırladım.
He. Sizin hayranınız vallahi hastası bir saattir telefonun başında bizi bekletti.
O ben onu yerim, yerim.
<laughs>
Elif, Elif yerim seni bebeğim.
Gördün mü ablasını?
Hemen Dilara çalacağım.
Tamam ablası. Bir de Engincan'ın hastası bu. Hangisiydi?
Engin Can'dan.
Hı.
Saçlarını istiyorum canımın.
Siyah saçlarını istiyor ablası bir de.
Siyah saçlarını. O zaman ben şimdi Engin Can çağırdım sana Ali Uğur Çetin'den hem Dilara'yı çalayım hem de siyah saçlarını çalayım, tamam mı?
Tamam canımın içi.
Tamam. Seni çok öpüyorum ben.
Hadi teşekkür ederiz ablası. Sağ ol. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.
Sağ olun. O zaman ne yapıyorum?
Teşekkür ederiz abla. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
İyi çalışmalar.
Hoşça kalın.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ve Dilara
Oraya geç geliyor.
O ne o ne? O zaman ne yapıyorum? Ali Uğur Çetin siyah saçlarına kurban olduğum ve Dilara Potpourrisini gönderiyorum gelsin. Zübeyir sana da gelsin.
Gönder canım.
Coş. Coş. Senin için geldi.
Verdi.
Vay be Elif için be.
İşte bu.
İşte bu. Eller.
Ey. Dilara ne canım geldi?
Bundan sonra da o gelecek. Coş.
Ey! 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 Ey!
Ey! Hadi bakalım kaldır kolları. Eller. Eller havaya. Alkış. Kaldır kafanı.
Siyah saçların adı.
Oradan çalacak.
İşte bu benim istediğim geldi ya.
Evet.
Bakar mısın? Siz. Sensin.
Alkış.
Siz. Yar. Yaralar bizi. Sizi telefonundan şeker kızı diyarıdır.
Siyah saçlarına,
Çağrına yar vuruldum. Güney ses ver anne.
sözlerine hayran oldum.
Ses ver.
Coşalım.
Saçlarına.
Kaldır kafanı. Coş.
Ben de yoruldum.
Saçlarına kurban oldum.
Tatlı sözlerine hayran oldum.
Ramazan. Ramazan.